Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle on beş Eylül otuz Eylül tarihleri arasında Başak Burcu kadınlarını hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın bize tavsiyeleri nelerdir? Hangi konularda bize ışık tutacak? Onları sizler için yorumlayacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, şöyle desteğe bakıyorum. Ters tutuyor muyum diye. <laughs> Çünkü genelde ters tutan bir insanım. <laughs> Her nedense. Ve bir tane de Osho Dönüşüm Tarotu destemden alacağım sizler için. Bakalım tavsiye mi verecek yoksa bizlere ışık mı tutacak? Onlara bakacağız. Hemen açıyorum. Bakalım Osho Dönüşüm Tarotu destemizden hangi kartımız gelmiş siz sevgili Başak Burcu kadınları için? Adanmışlık. Evet. Güzel. Çok güzel. Şimdi sizlerin on beş Eylül otuz Eylül tarihleri arasında aslında fazla bir, e, şeyiniz çıkmadı sevgili arkadaşlarım. O yüzden yorumumu kısa tutabilirim. Şöyle, şimdi sizin, e, genel olarak bu videoya denk gelen sevgili Başak Burcu kadını arkadaşlarımın ikinci çakrasında yani sakral çakrasında ve dördüncü çakrasında yani kalp çakrasında bir sorun varmış. Yani şu şöyle demektir. Kalp çakrasında sorun olması demek sevgi alma verme dengesinde bir problem olduğunu, e, insanlara karşı daha az sevgi veya daha fazla kaygı taşıdığınızı, hemen ısınamadığınızı, hemen sevgi gösteremediğinizi gö- söyler. İkinci çakramız ise bizim yaratıcılık çakramızdır. Yani, e, doğum yerimizdir. Yani anne karnında eğer ki bir çocuk sahibi olmak istediyseniz, olamadıysanız veyahut da daha fazla çocuk istediyseniz ikinci çakranızda bir problem olduğunu görüyorum. Sebebi buymuş sevgili arkadaşlar. Fakat çok güzel bir kart geldi. Bereket simgesi geldi iki çakranıza birden. Çok güzel bir şekilde iyileşeceksiniz. Kalp ve sakral çakra, yani ikinci çakranız.
Gelelim hayatınızda neler olduğuna bu on beş günlük süre içerisinde. İki tane bağımlılık kartı geldi. Şeytan ve bağımlılık kartı geldi. Siz aslında kendinizi çok çalışmaya adamış bir insan olarak görünüyorsunuz. Yani sürekli bir, e, çalışıyorsunuz, iş hayatınız var. Her ne olursa olsun belki emekli oldunuz ama yine de çalışıyorsunuz. Veyahut da iki iş, birden fazla işte de çalışıyor olabilirsiniz. Ama yine de istediğiniz maddi duruma gelememişsiniz arkadaşlar ve bu on beş günlük süre içerisinde de gelemeyecek gibi görünüyorsunuz. Ama merak etmeyin, sadece on beş günlük süre için bakıyorum sizlere. Alttaki kartlarımız ise bize çok güzel bir kart getirdi. Köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu bir dönem, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler. Yani otuz Eylül'e kadar. Bence bu hayat ağacı nedense bana Eylül ayını temsil etti gibi geldi. Tamamını birinden otuzuna kadar. Ee, çok güzel bir dönem bekliyor sizi. Bu, bu ay çok güzel şeyler olacak hayatınızda. Biliyorsunuz ki Başak yeni ayındayız. yirmi yedi Temmuz'da başladı. on Eylül'de de bir balık dolunayımız var. Duygusal durumlara dikkat etmeliyiz. Bizi birazcık böyle bir sarsacak gibi geliyor bütün burçları birden. O yüzden fazla duygusala girmemekte fayda var. Geçmişi fazla düşünmemekte fayda var. Ee, sizin ayınızda olduğu için size daha çok bilgi vermek istedim. Ee, balık da çok duygusaldır biliyorsunuz, balık burcu burç olarak. Ve onda da oluşan bir dolunay, yani <laughs> baya baya bir duygusal durumlara gireceğiz gibi görünüyor. Biraz bizi böyle sarsacak gibi sanki. Mümkün olduğu kadar sarsılmamaya özen gösterin sevgili arkadaşlarım. Başka şeylerle ilgilenin, kafanızı dağıtın. O melankolik havalara girmeyin. Bunun sebebi bilin ki balık dolunayı. <laughs> Çok severim balık burçlarında. Balık burcu kadınlarını çok severim daha doğrusu. Ee, çok duygusal olurlar, çok böyle canlı olurlar. Ay, bayılırım yani kendilerine. Ve ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hayatınızdan fazla olan ne varsa çıkarma kararı alacaksınız. Köklü bir temizlik yapma kararı alacaksınız. Arınmaktan yana olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Adanmışlık. Bakalım, merak ettim. Neye adanmışlık bu kadar sizi etkiliyor? Neyin adanmışlığı bu? Minnettarlık çok güzel geldi. Gücün kötüye kullanımı. Bir tane daha alacağım. Yoldaki ışık. Bir dönem hayatınızda. Belki bu sene olmuş olabilir. Veyahut da nedense ben, e, bu sene daha çok hissettiğinizi veyahut da şu son iki senedir daha çok hissettiğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Kendi üzerinizde bazı insanlar gücünü kendi kötüye kullanmış olabilir. Yani sizi biraz üzmüş olabilirler. Siz gene de minnettar olmuşsunuz onlara ve yoldaki ışık diyor. Unutmayın ki gücün üstünüzde kötüye kullanımı olmuşsa da Yoldaki ışık size gerçekten de ışık sağlayacak ve bu durumdan çıkacaksınız diyor. Zaten siz kendinizi Allah'a adanmış olarak ifade ederken ve minnettarlık duyarken bu insanların size karşı güç gösterisinde bulunması, size karşı birazcık ego tavırlarıyla yaklaşmaları sizi kesinlikle yıldırmamış ve yıldırmayacak da. Siz zaten yoldaki ışığı göreceğinizi biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet, bakalım şimdi ne diyebilirim? Aşk hayatınıza bakalım. Evet, hayatında hiç kimse olmayanlar, aklında fikrinde hiç kimse olmayanlar sevgili arkadaşlarım. Burada da belirttiği gibi iki çakranızda da bir problem varmış ama on beş Eylül otuz Eylül tarihleri arasında iyileşeceksiniz. Bir bereket geliyor size. O kadar güzel bir kart ki ben bu kartı çok severim zaten enerji kartlarında. Göreceksiniz kendiliğinden iyileşecek her şey ve, e, bir karar vereceksiniz. Bağımlılıklarınızdan da kurtulacaksınız. Hayatınızdan fazla ne varsa her şeyi çıkartacaksınız. Bu dönem otuz Eylül Başak Burçlarında ister evli olun, ister bekar olun, ister hayatınızda hiç kimse olmasın, ister işiniz olsun, ister olmasın. Sizi bir maddi, finansal bir, e, çöküş, bir, bir kısmınızı bayağı bir sarsacak görünüyor. Bir kısmını da az sarsacak görünüyor sevgili arkadaşlar. Ama bir kayıp olacak yani. Bir harcama yapacaksınız siz. O yüzden eğer ki, e, bu videoya denk geldiyseniz, eğer harcama yapacaksanız da, evet bir şeyler düştü şu anda. <laughs> Dikkatimi dağıttı. Eğer ki harcama yapacaksanız da, e, bu videoyu dinlediğiniz için hemen benim söylediklerimi hatırlayın ve, e, üç tane alacaksanız bir tane alın. beş tane alacaksanız atıyorum üç tane alın. Yani ne alacaksınız, ne harcayacaksınız, neye şey yapacaksınız, para durumunuz nereye harcayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Evet. Ama aslında size iyi gelen şey para harcamakmış. Siz para harcayınca sizin çakranız düzeliyor gibi geldi bana. Halbuki bu sevgiyle alakalıdır ama dördüncü çakra. Ee, yani siz aslında biraz para harcamayı seven insanlarsınız galiba bu videodaki arkadaşlarım. Ona göre dikkatli olmanızda fayda vardır bu on beş günlük süre içerisinde. Peki ne soralım ne soralım? Ona bakıyorum. Sizin için ne sorsak acaba? Ee, bağımlılığınız neymiş sizin? Bir bakalım mı? Kolektife. Bunu da söyleyeyim ki hani eğer uyumlananlar olursa, aydınlananlar olursa şifa olur. Bu bağımlılığınızdan kurtulursunuz. Bakalım kolektifin çoğunluğunda benim güzel Başak Burcu arkadaşlarımın ne bağımlılığı varmış bakalım bu kadar. Evet, karmaşa içinde kaybolmuşsunuz. Çıkar yol arayıp bulamıyorsunuz. Yine de sağlam bir duruş gösteriyorsunuz. Hmm.
Affetmek veya affedilmeye ihtiyacınız var sevgili arkadaşlarım. Geçmişte yaptığınız bazı hatalardan dolayı şu anda e, pişmanlık değil de nasıl desem, sanki birilerine geçmişte bir hata yapmışsınız. Bir zarar da vermiş olabilirsiniz hatta. Hatta bu kişilere maddi bir zarar da vermiş olabilirsiniz. Bunlardan dolayı aslında sizin affedilmeniz gerekiyor. Kendi, yani bir hata yapılmış, bir sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek durumundasınız siz. Birilerinden onları, onların sizi affetmesini istemek zorundasınız. Bakalım bu kişiler kimlermiş, neyle alakalıymış, öyle değil mi? Ev, evet, akraba ilişkilerinizle alakalı bir helallik dilemeniz gerekiyor olabilir. Bazı insanlara geçmişte, bakın hane ile ilgili mevzuların gündem olması. İşte evinizde, akrabalarınızda kim varsa bir düşünün bakalım helallik dilemeniz gereken kime bir zararınız dokundu sevgili arkadaşlarım. Bilip veya bilmeden ama bir uyanmanız gerekiyor, bir uyanış yaşamanız, yaşamanız gerekiyor. Hatta bu olay size karma bile getirmiş olabilir şeytan kartıyla. Çünkü çok çalışıyorsunuz. Yani bir emek sarf ediyorsunuz. Geliriniz var fakat olduğu gibi de gidiyor. Hatta içeri göçüyorsunuz. Bunun sebebi bu karma olabilir. Bu evden birileri, hanenizden birileri. Hane derken e, nasıl söyleyeyim, sülaleyi de kapsıyor olabilir. Ama yakın, çok yakın çevreyi kapsıyor bence. Çünkü bana burada küçük ev verdi. Aile ve düzene yönelik meseleler, bazen ise sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu kartıdır bu. Ve e, bu küçük aile, yani bir aile veyahut da en fazla iki aile hani sanki. Ya kendi aileniz ya da bilemiyorum artık. Siz kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Bir karma oluşmuş olabilir. Bu konuda şifalanmanız gerekiyor. Bunu siz oluşturmuşsunuz sevgili arkadaşlar. Bu kişiler, bakalım. Şimdi soralım. Ne soralım buraya? Madem hanedenmiş, madem ailedenmiş. Ee, peki ne şekilde af dilemeniz gerekiyor? Hadi bir de buna bakalım. Ne olmuş? Evet, bazı bilinmeyenlerin açığa çıkması gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Bir şeyler mi gizliyorsunuz acaba? Veyahut da artık üstünden çok zaman geçti, söylemeyeyim. Şöyle şöyle olmuştu, ben de böyle bir hata yaptım sizlere karşı dediğiniz bir durum mu oldu acaba? Ama siz çok içinize çekilip bu durumu düşüneceksiniz. Pekala, bu sizi çok etkiliyor mu? Bu karma sizi çok etkiliyor mu sevgili arkadaşlarım? Oo, bu karmadan hemen kurtulmanız lazım. Çünkü hayatınıza sürekli negatif e, enerjileri sömüren üçüncü bir kişiyi çekiyormuşsunuz. Yani her işinizde araya mutlaka biri giriyor. İşte bunun sebebi sizin karmanız sevgili arkadaşlar. Bakın kartlar çıktı işte. Ben de sadece kartları okuyorum. Kimler uyumlanıyor bilmiyorum.
Ama hayatınıza sürekli yılanları çekiyorsunuz. Bu karmayı gidermediğiniz sürece. Özrünüzü dileyin, affınızı dileyin. Küçülmezsiniz, daha çok büyürsünüz. Karşınızdaki de sizi affedeceğe bir benziyor. Çünkü sanki böyle sıcak bir aile yuvası hissettim. Her nedense. Bakalım daha ne soralım? Daha ne soralım? Peki heh, şunu soralım o zaman sizler için. on beş Eylül otuz Eylül tarihleri arasında bu affı bu aileden dileyecek misiniz? Yani kendi ailenizden. Siz bu aileye dahilsiniz. Dediğim gibi. Bunu yapabilecek misiniz bakalım? Evet. Bakın eğer ki bunu yaparsanız hayatınıza mutluluk geliyor. Sizin mutluluğunuz eksik. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım, bu videoya denk gelen Başak Burcu kadını arkadaşlarım. Bilin ki çok şanslısınız çünkü sizin karmanızı bulduk. Karmanızın aile hayatınızla alakalı olduğunu bulduk. Bu karmanın size getirdiği kötülüğün her işinizdeki ara bozucu kimse olduğunu gördük. Yani dünyanın öbür tarafına da gitseniz bu karmanız olduğu sürece üstünüzde, sırtınızda taşıdığınız bu yükünüz olduğu sürece atıyorum Amerika'da bile olsanız biri gelir sizin bir işinizi bozmak için ara bozuculuk yapar. Yani karmayı çalıştırıyorsunuz sürekli. O kişi belki de bilemeyecek bile niçin ben böyle bir ara bozuculuk yaptım. Belki o da pişman olacak. Ama bu sizin kaderinizde olan bir şey. Olduğu için bu insanlar da görevlerini yapıyor olacaklar üçüncü kişiler olarak. Negatif enerjileriyle birlikte. Belki etraflarında çok da iyi tanınan insanlardır ama siz orada olduğunuz için size böyle bir karmayı yaşatması için o insanın böyle de bir kötülük yapıyor olması gerekebilir. Hayat çok enteresan. Hayat çok garip, tuhaf. Bir o kadar da harika. İşte bu mutluluğu elde edebilmenizin tek çıkar yolu ailenizden veyahut da hangi aileyi bilmiyorum artık hikayenize göre alacaksınız. Bu nedir ne değildir pek bilemiyorum. Çünkü çok kolektif baktığım için e, kimlerle uyumlanıyorsam kendi aileniz mi yoksa akrabalarınız mı, sülalenizden birisi mi? Böyle bir yakınlık var. Yakın bir akrabalık durumu var ama öyle çok uzak bir akrabalık değil. Bu kişilerden, bu kişiden veyahut da artık bir kişiden de olabilir, bir birkaç kişiden de olabilir. Dediğim gibi kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Bu karmayı bitirin. Özrünüzü dileyin. Eğer ki yapabiliyorsanız onların iyiliği için çalışın. Belki de bir para aldınız, geri vermediniz. Atıyorum maddi bir karma da olabilir. Ee, Artık aklınıza ne gelirse. Ben bunları saymak istemiyorum çünkü e, kötü şeyleri söylemek istemiyorum açıkçası. Yani ne yapıldığına dair. Siz kendi hikayenize göre ne olduysa, kötü bir söz bile söylemiş olsanız, o sırada o insanın kalbini bile kırmış olsanız bilin ki bu karma yaratmış size. Çok ufak bir şey de olsa bu büyük bir karma yaratmış ve sizin hayatınızda sürekli üçüncü kişileri, negatif kişileri çekiyor. Sürekli ara bozucu kişileri çekiyor. Her işinizde ara bozuculuk yaşıyorsunuz. Bunu düzeltmeniz gerekiyor. Bunu iyileştirmeniz gerekiyor. Siz artık bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Siz artık karmanız olduğundan eminsiniz ve buna göre çalışmalar yapınız. Ve en güzel sorumuz geliyor. Bu karmayı nasıl e, def edebilirsiniz başınızdan? Af dilemekle söylemiştik. Ama yapamazsanız maske takmaktan uzaklaşın. Sizin maskeniz neymiş? <laughs> Olgunlaştığınızı mı söylüyorsunuz acaba? <laughs> Kutlayacaksınız. Tamam, peki. Maske takmayı da bırakın sevgili arkadaşlar. Ee, uzaklaşmayın da yakınlaşmanız gerekiyor. Sizin maskeniz hem olgunlaştım demeniz olabilir, büyüdüm demeniz olabilir. Hem de uzaklaşmanız olabilir bu aileden veya bu kişiden, kişilerden. Sizin artık kutlama yapma zamanınız gelmiş, artık özgürleşme zamanınız gelmiş, keyifli bir döneme gitmek durumundasınız. Bunu yaşayacaksınız zaten ama bu karmayı bitirin sevgili arkadaşlarım. Evet, aslında çok ağır bir açılım oldu sanırım. Bana da çok ağır geldi, bir ağırlık hissettim. O yüzden burada kesiyorum sevgili arkadaşlarım. on beş Eylül otuz Eylül tarihleri arasında kendinizi iyileştirmeye bakın. Ee, umarım mutluluğu yakalarsınız ki yakalayacaksınız gibi görünüyor. Birazcık cesaretli olursanız, karşı tarafın çok da anlayışsız olduğunu zannetmiyorum. Sadece gerçekleri konuşun. Gerçekte ne olduğunu onlara anlatın. Asla egonuza yenik düşmeyin. Birebir her şeyi doğru olarak anlatırsanız karma tamamıyla o an kesilecektir. O anlattığınız anda kesilecek ama eğer bir şey saklarsanız, bir şeyi çarpıtırsanız veya yalan söylerseniz karma devam eder. Siz zannettiniz ki ben çoğunluğunu söyledim, bir tane bir yalan söyledim veyahut da bir şey sakladım. Hayır, devam eder. Bana güvenin ve bu karmayı da bitirin. Çünkü önünüzde bereketli zamanlarınız olacak. Uzun bir müddet hem de. Baya baya uzun bir müddet. Evet, sizlerin de yorumu bu kadardı. Umarım sizlere ışık olabilmişimdir. Sizlere aydınlık olabilmişimdir. Umarım memnun kalmışsınızdır sevgili arkadaşlarım.
Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp yorum yapabilirsiniz. Beğenmediyseniz de benim karmam falan yok diyorsanız da zaten uyumlanmamışsınız demektir ve değişip dönüşmesi için evrene iade edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.